Selamlar arkadaşlar. ZafCast'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. 4. bölüme geldik. Bu bölümde neden oy kullanmadığımı ve oy kullanmamanın aslında neden milliyetçi bir duruş olduğunu düşündüğümü anlatacağım. Aslında biliyorsunuz Türkiye'nin çalkalanan gündemi sosyal medyayı ele geçirmiş durumda. Ben de konuyla ilgili birkaç kelam istiyordum. Fakat söylediklerimi tam anlamıyla anlaşılacak cümlelere dökebilmek için biraz çalışmam gerekecekti. Ve şu anki iş şartlarımın yoğunluğundan ve bunun bana yarattığı yorgunluktan dolayı böyle bir çalışmayı yapmaya <laughs> üşendim açıkçası. O yüzden bu bölümde oy kullanmaya, demokrasiye, siyasete ve özellikle Türkiye siyasetine dair düşüncelerimi paylaşacağım. Şimdi öncelikle demokrasiye dair görüşlerimi paylaşmak istiyorum. Platon'un Devlet kitabında Sokrates'in anlattığına göre demokrasi var olan yönetim biçimleri arasındaki en berbat yönetim biçimi olarak tanımlanır. Bunun sebebi de demokrasinin en suistimal edilmeye açık yönetim biçimi olmasıdır. Özellikle kriz anlarında devletin varlığını sürdürebilmesi için önemli ve radikal kararların alınması gerekir ve her ağızdan bir sesin çıktığı demokraside böyle bir kararın alınması mümkün değildir. Bu yüzden kaos yaşanır. Bu tarih boyunca var olmuş ve demokrasiyi bir çeşidi olarak denemiş bütün medeniyetlerin yaşadığı bir problemdir. Hatta Roma'da bile bunu görüyoruz ki senato arasında anlaşmazlıklar çıktığında Roma bu sorunu çözebilmek için dictatorship yani diktatörlük ilan ediyor. Diktatör kelimesi aslında esas olarak kötü bir kelime değil, dikte eden demek. Yani kararı kesin ve net bir şekilde sorgulanmadan, sorgulanmaya açık olmadan alan taraf anlamına geliyor. Burası önemli çünkü bizim ülkemizin kurulma şekline ve kuruluş değerlerine ve cumhuriyetin ve devrimlerin nasıl oluştuğuna baktığımız zaman bunların hiçbirisi demokratik bir şekilde yapılmamış. Yani bizim ülkemiz demokratik değerlere göre kurulmuş olan bir ülke değil. Atatürk ülkeyi kurtarırken, 7 düvele karşı savaşırken, devrimleri getirirken, halkı muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkarılması için gereken kararları alırken halkın ne düşündüğü çok da bir tarafında olmamış. Hatta muhtemelen o dönemde halka kalsaymış eğer şu an biz bir İngiliz mandası olabilirmişiz ya da başka bir milletin veya milletlerin mandası. Kurtuluş Savaşı zamanlarını düşünün. Her bir milletten farklı bir ses çıkıyor. Herkes farklı bir türkü çığırıyor. Böyle bir durumda eğer aksiyon alıp harekete geçmek yerine oturup herkesin ne düşündüğünü teker teker dinleyip oy toplayıp oylama yapıp o oylamaları birbiriyle değerlendirip sonuç çıkartıp o sonuçlar içerisinde en çok oyu alan insanın istediğini ya da insanların istediğini yapmış olsaydık bugün şu an Türkiye Cumhuriyeti diye bir şey olmazdı. Çünkü biz daha kendi içimizde karar vermeye çalışana kadar zaten çoktan işgal edilmiş olurduk. Demokrasi çoğunluğun yönetimi demektir arkadaşlar. Ve çoğunluğun yönetimi her zaman adil olmak zorunda değildir ve hatta çoğunlukla değildir. Çoğunluğun yönetimi çoğunluk ne istiyorsa o olur demektir. Peki ya çoğunluk ülkeyi mahvoluşa sokacak olan şeyler istiyorsa? O zaman ne yapacağız? Demokrasinin bir diğer sorunu da manipüle edilmeye oldukça açık olmasıdır.
Şimdi iki tane belediye başkanı düşünün. Bunlardan bir tanesi halkının düzenli olarak dişçi kontrolüne gitmesine ve çürük dişlerini çektirmeleri gerektiğini savunuyor. Diğeri ise diyor ki olur mu canım, ne gerek var dişçiye gitmeye? Bizim yönetimimizde böyle bir şey olmayacak. Hatta biz yönetime geldiğimiz zaman herkese bedava şeker vereceğiz diyor. Şimdi burada birinci yönetici halkının iyiliği için bir şey söylüyor olsa da o şey içerisinde acı içerdiği için insanların dikkatini ve ilgisini o kadar çekmiyor. Fakat ikinci başkan adayı halkının iyiliğini gözetmeyen, hatta uzun vadede onlar için kötülük olacak bir şey istiyor ve söylüyor ve vaat ediyor olsa da şekerin tadı güzel olduğu için halk onu daha uygun bir aday olarak görüyor. Yani arkadaşlar, siyasetçiler palyaçodur. Siyasetçiler halkı iyi hissettirebilmek için, onların duygularına dokunabilmek için şekilden şekile, kılıktan kılığa giren binbir farklı vaatlerde bulunarak oy dilenen manipülatörlerdir aslında. Halk hiçbir zaman kendisi için en iyisi olanın ne olduğunu bilmez. Bilenler olsa bile bu konuda hemfikir olunamaz. Siyasetçilerin düşündüğü şey de sadece oy almaktır. Halkı için en iyi olanın ne olduğunu söylemeyi ve yapmayı önemsemezler. Kendilerine oy verecek olan ne varsa onları yapmayı önemserler. Bugün şu an gündemimizde olan olayları da düşünecek olduğumuz zaman şu an Türkiye siyasetinde tam olarak bu oluyor. Ekrem İmamoğlu sabah teröristlerin futbol takımı olan Amedspor'a desteğini belirtiyor. Ki bu arada teröristler bir ülkede futbol takımına sahip olabiliyorsa bunun sebebi de demokrasidir. Aynı adam akşamına bir şehit ailesine gidip o adamın ailesinde iftar açıyor. Yani burada kılıktan kılığa giren bir siyasetçi figürü var. Bunu da demokratik sisteme borçluyuz. Her insan grubunun değer verdiği, önemsediği ideolojileri, fikirleri farklı olduğu için siyasetçiler de alabilecekleri en çok oyu alabilmek uğruna her gruba gittiklerinde farklı bir maske giyiyorlar. Bu da onları omurgasız bir hale getiriyor. Böyle olunca biz seçim zamanları geldiğinde kötünün iyisi arasında bir seçim yapmak zorunda bırakılıyoruz. Yani bir seçim yapma gücümüzün olduğunu zannediyoruz halk olarak. Demokrasi bize böyle bir illüzyonu satıyor ve biz de buna inanıyoruz. Seçim zamanı sandığa gittiğimiz zaman oy attığımızda eğer aynı oyu atanlar yeterince çoğunluğa ulaşırsa ülkenin gidişatını gerçekten istediğimiz yönde değiştirebileceğimize inanıyoruz. Bu bir illüzyon arkadaşlar. Bu gerçek değil. Tarihin hiçbir zamanında, hiçbir yerinde, şu ana kadar var olmuş hiçbir medeniyette böyle bir şey olmadı. Siz ülkeyi kimin yöneteceğine falan karar vermiyorsunuz. Ortada bir tiyatro oynanıyor. Siyasetçiler oyunuzu alabilmek için şekilden şekile giriyor ve siz de değerlerinize en yakın olduğunu düşündüğünüz siyasetçiye oyunuzu atıyorsunuz. Ama oyunuzu aldıktan sonra siyasetçinin şekli, şemali 180 derece dönüşüyor. Asıl kimliği ortaya çıkıyor. Asıl sadakatinin kime ve neye karşı olduğu ortaya çıkıyor. Bunun en büyük örneği Sinan Oğan'dır. En son seçimlerde kendisine sonsuza kadar soğan unvanını verecek olan neleri yaptığını gördük. Ve maalesef bu sadece Sinan Oğan'a özgü bir şey değil. Bütün siyasetçiler böyle. Hepsi istisnasız, hepsi böyle. Şunu anlamanız lazım. Türkiye'nin geleceği siyasetçilerin sikinde bile değil. Sizin neyi düşündüğünüz, neyi savunduğunuz, ideolojilerinizin neler olduğu siyasetçilerin sikinde bile değil. Onların önemsediği tek bir şey var.
Oyunuzu almak, oyunuzu aldıktan sonra servetlerine servet katmak. Bu uğurda Türkiye'ye neler olmuş zerre siklerinde değil. Yarın öbür gün Türkiye'nin bir parçası Kürdistan olsun. Koltuklarını korudukları sürece siyasetçilerin zerre umrunda olmaz. Osmanlı'nın yıkılış zamanlarında Abdülhamit ve Vahdettin tahtlarını koruyabilmek için nasıl toprak satmışlarsa bugünkü siyasetçiler de konumlarını koruyabilmek için toprak satarlar. Ve bunların hepsini ve istisnasız hepsini demokrasiye borçluyuz. Demokrasi gibi bir özünde Yunan töresi olan bu şeyin içinden iyi bir şey çıkması imkansız. Demokrasiyi bir gemi gibi düşünün. Bu gemi bizim milletimiz, devletimiz, toplumumuz. Hep beraber Türkiye milleti olarak bir gemiye gittik, bir yolculuğa çıkacağız. Bu yolculuk için de mürettebat seçmemiz gerekiyor. Bu mürettebatın kim olmasını istersiniz? Hayatları boyunca denizcilik yapmış, hayatlarını denizde gemilerin içerisinde geçirmiş, denizcilikle, gemicilikle ilgili her şeyi bilen, kriz anlarında tam olarak ne yapmaları gerektiğini bilen, bugüne kadar sayısız yolcuyu güvenli bir şekilde gidecekleri istikamete ulaştırmış profesyonel bir mürettebatı mı seçersiniz? Yoksa gemicilikle ilgili zerre sikim bir şey bilmeyen, hayatlarında ilk defa bir gemiye ayak basmış insanların mı sizi istediğiniz istikamete götürmelerini istersiniz? E tabii ki profesyonel olanların. İşte demokrasi, gemiyle ilgili hiçbir şey bilmeyen, denizcilikle ilgili hiçbir şey bilmeyen insanların yönettiği bir gemiye gidip o geminin içerisinde güvenli bir şekilde istikametinize varmayı bekleme saflığına benzer. Bir ülke çoğunluğun yönetimiyle yönetildiğinde o çoğunluğun içerisindeki her azınlığın oy verişinin altında farklı bir sebep vardır. Bu sebepler çoğu zaman kendi bencil çıkarlarını içeren ve ülkenin genel olarak istikbali hakkında hiçbir şey içermeyen şeylerdir. Ve bir ülkenin var olmasını istemeyen ve o ülkeyi aktif olarak yok etmeye çalışan insanlara bile söz hakkı veren lanet bir sistemdir demokrasi. Sizin ülkenizde sizin ülkenizin bölünmesine dair oy kullanan insanların varlığına izin veren bir sistemdir demokrasi. Böyle bir durumda o devlet gemisi batmaya mahkumdur arkadaşlar. İşte bizim ülkemizin durumu da tam olarak bu. Atatürk bir diktatördü, bir demokrat değildi. Bu yüzden oy kullanmıyorum. Çünkü Atatürkçülükten ve Türk milliyetçiliğinden taviz vermeden oy kullanmak, birine oy atmak imkansız. Asıl olması gereken şey, Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti'ni kurarken asıl beklediği şey ve Türk gençliğine nasihat verdiği asıl şey, Türk milletinin, Türkçülüğün ve Türk milliyetçiliğin her daim daima egemen olarak kalması. Yani bunun içerisinde bir diktatörlük var, bir kutsiyet var. Ne olursa olsun tartışmaya açık olmayan bir sistem var. Ve siyasetçiler Türkiye'de bu sisteme uyum sağladıkları sürece var olabilmeleri gerekiyor. Ama bugün bizim siyasetimiz öyle bir yere geldi ki bir kötüyle diğer kötü arasında seçim yapmak zorunda bırakılıyoruz. Hangisi daha çok iyi değil, hangisi daha az kötü kriteri üzerinden seçim yapıyoruz. Ve bu seçimi yapmak istemeyenleri diğer taraf vatan hainliğiyle suçluyor.
Mansur Yavaş PKK bayrağına, Kürdistan bayrağına paçavra dedi diye CHP partisinin genel başkanı, Atatürk'ün partisinin genel başkanı çıkıp özür diliyor ve bu partinin çıkardığı adaya bizim Türk milliyetçileri olarak oy atmamız bekleniyor. Şimdi Kırmızı Hap'tan öğrendiğiniz çerçeve kavramını burada yeniden düşünmenizi istiyorum. En kötüyle daha az kötü arasında seçim yapmak zorunda bırakılan, hangi siyasetçinin celladı olduğunu seçmek dışında bir özgürlüğü olmayan Türk halkı burada kimin çerçevesi içerisinde? Millet mi devletin çerçevesinde, devlet mi milletin çerçevesinde? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyen adam devletin kimin çerçevesinde olmasını istiyordu? Kimin kimin çerçevesinde olmasını istiyordu ve şimdi biz kimin çerçevesindeyiz? İşte tüm bunlar göz önünde bulundurulduğunda verilebilecek en milliyetçi, en Atatürkçü tepki bu saçma sisteme, bu sirke, bu aptal tiyatroya katılım göstermemektir. Ve ben de tam olarak bunu yapıyorum. Devlet Türk milliyetçiliği çizgisinde ilerleyecek. Biz onların bize dayattığı seçmenler arasından seçim yapmak zorunda bırakılmayacağız. Peki ne yapalım Zafer? Devletin yok oluşunu öyle sessizce izleyelim mi? Kırmızı Hap'ta ilişkiler hakkında bir şey söylüyoruz. Aynı söylem siyaset içinde geçerli. O da şu: bireysel kurtuluş var, toplumsal kurtuluş yok. Siz toplumu kurtaramazsınız, sadece kendinizi kurtarabilirsiniz. Bu yüzden vatana millete faydalı bir evlat olmak istiyorsanız yapabileceğiniz tek bir şey var. Kendinizi geliştirmek. Her şey burada başlıyor ve burada bitiyor abi. Başka bir şey yok yani. Güç bu dünyada önemli olan tek şeydir. Ne kadar güçlü olursanız içinde yaşadığınız dünyayı değiştirebilecek fırsatlara da o kadar sahip olursunuz. Demokrasi, oy kullanmak size bu gücün yanılsamasını veriyor. Ama siz siyasetçiler için sadece bir avam tabakasısınız. Orta Çağ'da lordlar ve köleler vardı. Şimdi de aynı, hiçbir şey değişmedi. Siz hala kölesiniz ve kölelerin ne düşündüğü lordların zerre sikinde olmaz. Hiçbir zaman olmadı, hiçbir zaman da olmayacak. O yüzden bir köle olarak söz sahibi olduğunuz yanılgısına inanmaktansa köle olduğunuzu fark edip prangalarınızı kırın, güçlenin, gerçekten söz sahibi olabilecek, gerçekten istediğiniz değişimi gerçekleştirebilecek güce erişin ve sonra bunu yapın. Bakın Atatürk de tam olarak bunu yaptı. Ve Atatürk bize bir kurtarıcı beklemeyin, o kurtarıcı siz olun derken de tam olarak bunu söylüyordu. Seçim zamanı geldiğinde ve oy kullandığınızda siz bir kurtarıcı beklediğinizi söylüyorsunuz. Bunu beyan ediyorsunuz. O kurtarıcı hiçbir zaman gelmeyecek. Siz o kurtarıcı olmak zorundasınız. Bu da önce kendi hayatınızı kurtarmaktan geçiyor. Önce kendinizi kurtaracaksınız, sonra sevdiklerinizi ve yeterince insan önce kendisini kurtardığında sonra toplum kurtulacak. Sonra toplum kurtulacak. Yani sistemin içinde fişe takılı bir şekilde yaşamayın. Sistemden çıkın. Siyasetçilerden ümit beklemeyin. Kendi ümidiniz kendiniz olun. Yöneten taraf, yönetici taraf sizin bir köle olarak kalmanızı istiyor. Çünkü köle olarak kaldığınız takdirde kolay yönetilebilirsiniz ve köleler olmadan yöneticiler, liderler, lordlar olmaz. Yani onlar varlıklarını sizlere borçlular. Ama siz artık köle olmayı bırakırsanız onlar da yönetici olarak kalamazlar. O yüzden bu yozlaşmış sistemi yıkmanın tek yolu bu.
Beni bazen yurt dışına gitmişsin, tuzun kuru, oradan boş boş konuşuyorsun diye eleştiriyorlar. <laughs> Ama gerizekalının bilmediği şey şu ki ben burada ülkeme senin orada asla olamayacağın kadar daha faydalı oluyorum. Sen bir siyasetçinin gazına gelip dışarıya çıkıp ağzına biber gazı götüne jop yediğin zaman kendini Kurtuluş Savaşı'nda şehit olan dedelerimiz gibi zannediyorsun. Ama sadece siyasetçilerin, lordların birbirleri arasında yaptıkları politik savaşların bir piyonu olmanın dışında bir şeyi başaramıyorsun. Bense burada senin sahip olmadığın özgürlükler ve ayrıcalıklar içerisinde hayatımı inşa ediyorum, kendimi ve sevdiklerimi kurtarıyorum. Vatanımı, milletimi temsil ediyorum, kendimi geliştiriyorum. Ben yapabileceklerimi yapıyorum. Yapabileceğim her şeyi yapıyorum. Senin ise elin kolun bağlı. Elindeki tek gücü olduğunu zannettiğin oy kullanma gücüne sıkı sıkı sarılmışsın. Ama buysa sadece lordlarının sana sunduğu bir illüzyon. Seni sistemin içerisinde tutabilmek ve senin köleliğin üzerinden saltanatlarını sürdürebilmek için senin bir gücünün olduğuna inanmanı istiyorlar. Ama yok, üzgünüm, yok. Bu yüzden arkadaşlar siz Tayyip'le Ekrem arasında seçim yapmaya <laughs> devam edin. Bir seçiminizin olduğu yanılgısına inanmaya devam edin. Ama biz aklı başında insanlar bu saçma oyunda bir piyon olmayı reddediyoruz. Tabii siz Tayyip'ten kurtulacağım diye götlerini teröristlere siktirmekten folloş etmiş insanları iktidar edip sonra kendinize ben Atatürkçüyüm, ben milliyetçiyim demeye devam edin. Ama ben milliyetçilikten, Atatürkçülükten taviz vermekten çok sıkıldım. Bana kalırsa şu an Türkiye siyasetinde gerçekten Türk milliyetçiliğini temsil eden hiç kimse yok. Hiç kimse. Zafer Partisi bile değil yani. Evet, onlar en yakın Türkçülük görünümüne sahip siyasi parti ama onlar bile tam olarak değil. Onlar bile teröristlerden özür dilemiş CHP'ye mavi boncuk dağıtıyorlar. Türkçülükten bir gram taviz veren kimseye oy moy yok. Ben sizi seçmeyeceğim, siz beni seçeceksiniz. Bu da böyle olsun bitsin arkadaşlar. Bunun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu bölümü paylaşarak daha fazla insana ulaşmakta bizi de Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.